Evet, çekilmiyor.
Sen işine var. Tamam, onları çağırarak şöyle karlı yere götürerek ekmek vererek.
Ne? Siyah.
Ondan sonra giderken de
Üstüne sürme, üstüne üstüne. Ticaretli ne gibi zorluklar yapıyoruz? Kışın zor, çetin şartları. Kışı atlattık mı gerisi kolay, yaz ayları kolay. Köyümüzde güllük gülistanlık oluyor yaz aylarında ama kışın çetin şartlar, kar, kış. Eğitim zorunlu, eğitim var. Köyde bütün gençler köyü terk ettiği için. Köyde yaşayan biri olarak asgari ücretin üç dört katı kesinlikle gerilim oluyor köyde kalınca. Gençlerin köye dönmesini isteriz. Köyümüzün daha kalabalık olmasını, hayvancılığın daha iyi geliştirilmesini. Köyde hayvancılık yapsa asgari ücretin kat kat fazlasını kazanabilir. Günün büyük bölümünü ayakta da geçirmeyebilir. Kendi işinin patronu olur. Durumu çok çok daha iyi.
Anne benim.
Önceliğimiz hayvanımız.
Abla.
Alın oğlum.
Heh.
Bizim köy yerindeki önceliğimiz kendi rahatımızdan önce hayvanlarımızın rahatı, kendi ihtiyacımızdan önce hayvanlarımızın yemini yiyeceğini düşünürüz. Yaz ayları üç katlı.
Kaç katlı burası?
Yaz aylarında hep bunları düşünürüz. Kışın hayvanlar rahat etsin diye. Üç katlı burası. Üç katına da keçi katıyoruz. Özellikle keçi bakmamız hem etinden faydalanıyoruz, hem sütünden, hem gübresinden, her türlü faydalanıyoruz. Eğer kurt olmazsa da özgür de bırakabiliyoruz keçilerimizi. Son yıllarda da keçi sütüne çok fazla talep var. Bu bölgeye özgü dağlardan aldığı kekikten, şeyden sütleri çok güzel oluyor ve son yıllarda da talep var. Yok satıyoruz. Tamam, geçin abi.
Dur.